Deniz Eren Antalya'dan. Allah'ım bir telefon alalım. Evet Deniz Eren'cim. Deniz'cim.
Alo.
Alo, iyi geceler.
İyi akşamlar Beyaz.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Vallahi gördüğün gibi Deniz ya. İyiyiz, keyfimiz yerinde. Ee, ne iş yapıyorsun? Okuyor musun, çalışıyor musun?
Ee, okuyorum.
Nerede?
Ee, Ak- Akdeniz Üniversitesi'nde okuyorum.
Evet. Benim, benim sese ne oldu? Pardon, özür dilerim. Benim şu anda kuluçka dönemim, onun için <laughs> seste bir sıkıntı var. Nerede, nerede okuyorsun diye. Denizciğim hiç lafı uzatmayacağım. Hayatım hemen soruların varsa alalım.
Beyaz, öncelikle e, bugün cennette bir Beyaz Show izliyor gibiyim. Konuklarım muhteşem.
Teşekkür ederiz.
Ee, demin de e, Çağatay Ulusoy'a bakışlarınla yürek yakıyorsun dedin ama bakışlarınla en çok yürek yakan kişi sensin Beyaz. Ee, ben hemen fazla sizin zamanınızı almadan sorularıma geçmek istiyorum ama benim biraz fazla sorum var.
Uzun zamandır duymuyordum. Ne, ne yapacağımı da şaşırdım. Böyle gidiyor. Durup böyle geliyor. Biraz böyle geliyor. Hazmetmeye çalışıyor bunu. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet.
Rica ederim.
Denizciğim hemen sorularını alalım.
Ee, ben Özge Hanım'a, tamam Özge Hanım'a ben sorumu sormak istiyorum.
Özge'ye. Harika. Harika.
Ee, merhabalar Özge Hanım. Ee, hemen soruma geçeyim.
Merhaba.
Ee, siz bir röportajınızda kendinizi beş yıl sonra nerede görmek istiyorsunuz sorusuna kendimi bir e, sinema afişinde görmek istiyorum demiştiniz. Ee, bu, hay- bu hayaliniz gerçekleşti. Şimdi e, size beş yıl sonra kendinizi nerede görmek istersiniz diye sorsam ne cevap verirdiniz?
Beş yıl sonra otuz yaşında oluyorum. Ee, yine bir sinema afişinde görmek isterim. Yani.
Nasıl bir sinema afişinde?
<laughs>
Öyle soralım bari.
Ee,
Tomb Raider gibi.
Tomb Raider'dı.
uluslararası bir sinema filmi afişinde. <laughs>
Uluslararası bir sinema afişinde.
Evet.
Abi inşallah işte hepimiz istiyoruz. Hepiniz bir gün bir... Sen abi oynadın değil mi? Oynamadın mı? Uluslararası filmlerde oynadın.
Oynadım bir tane yani dünyada gösterildi.
Aa, salla boş ver, bir taneden bir şey.
Ah.
Sen söylerken bile şey yaptı.
Ah.
Oynadın ha bir tane. Öyle yani yalap şap bir şey yani. Öyle. Oynadım biraz. Sorana bile söylemiyorum ya falan diye. Hangisini oynamıştın baba?
New York'ta beş minare gösterilmişti ee, birçok ülkede.
Hmm, doğru. Evet.
Ama şimdi Anadolu Kartalları da şimdi yedi ülkede girecek.
Öyle mi?
Evet, yedi ülkede.
Güzel.
Belçika, Hollanda, Almanya, Fransa, İngiltere.
Biraz geç kaldık gerçi, andık ama Türk Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü yılını bir kere daha kutlayalım arkadaşlar.
Ya ben Eskişehir'de üniversite öğrencisiyken pilot arkadaşlarım vardı benim de. Yani çok pilot arkadaşım vardı. Buluşurduk, sohbet, muhabbet ederdik. Düşünsenize yani acayip bir iş. Uçak, yani savaş uçağı kullanıyorsun, Phantom kullanıyorsun. E, inanılmaz şeyler öğreniyorsun. İnanılmaz e, detaylar var hayatında. Fakat yukarıdasın, kimse seni görmüyor yani. <laughs> Aşağıda mesela adam arabayla gezerken herkes ona bakıyor yani. Hani adamın kullandığı sadece bir araba, öteki yukarıda canını ortaya koymuş, bir sürü şey kullanıyor, bilmem ne yapıyor. Değişik de bir ego olması lazım yani.
Ve hiç de yok biliyor musunuz?
Evet, hiç de yok işte, o da önemli.
Aşağı aşağıdayken ölüyorlar ama yukarıda eee, gerçekten çok değişiyorlar.
Yani.
Çok çok başka başka türlü oluyorlar.
Evet, ama öyle olması lazım yani. Evet peki, Denizciğim var mı başka sorun?
Ee, var. İki tane daha sorum olacak.
Çok kısa hemen.
Ee, Çağatay Bey'e soracağım hemen. Ee, Best Model of the Turk yarışmasını kazandığınız zaman bu kadar ünlü olabileceğinizi düşündünüz mü?
Buyurun.
Neler hissettiniz? Hayatınızda bu kadar değişiklik olabileceğini düşündünüz mü?
Ee, hayır, düşünmedim. Hatta ben Best Model'a girmeyi bile böyle bir tesadüf eseri oldu. Yani
Nasıl tesadüf eseri oldu?
hiç alakam yoktu. Ee, sonradan böyle arkadaşlar işte tanıtım görmüşler falan.
Lisedeyken mi?
Yok, üniversite.
Ha, üniversitedeyken.
Üniversite birdeyken. Ee, işte böyle böyle bir yarışma var gibilerinden. Fiziğim de müsait değildi o zaman. Biraz vücut yapmam gerekiyordu. Ondan sonra e, öyle bir söylediklerinden sonra yarışmaya girmek.
Yani sen arkadaş vasıtasıyla mı girdin?
Yani hani onlar teşvik ettiler. Bir nevi öyle denebilir.
Peki sana kalsa girmez miydin?
Hayır, yani aklımda öyle bir şey yoktu. Aklıma sokanlar onlardı.
Ha, anladım.
İyi ki de sokmuşlar. Allah razı olsun.
Evet tabii canım, herhalde.
<laughs>
Seni kazandık, ne güzel. Yani senin gibi birisini tanımayı da kazandık. Yani ben Engin için, Özge için de daha önce söyledim ama siz sadece estağfurullah reklam arasında görmüyorsunuz.
Asıl ben bu vesileyle sizler gibi.
Sadece ekranda görüyorsunuz. Reklam aralarında ben görüyorum e, gerçekleri. Feci bir şey. Yok, gerçekten de feci bir şey. Ee, usturuplu, ahlaklı, sohbet sohbet, e, tavrı tavır. Yani gerçekten de Alanar ne evlatlar yetiştiriyor, işte yetiştiriyor. Burada görüyoruz hep beraber. Merak eden varsa diye söylüyorum, öteki tarafta nasıllar diye. Onlardan da kısa kısa size geçeyim. Ee, Engin için aynı şeyi tabii ki söyleyemem. Mesela hani söyleyeyim. <laughs> Hepsi, hepsi, hepsi öyle. Ee, Denizciğim son soru.
Tamam, Hadise Hanım'a sormak istiyorum ben.
Evet.
Merhabalar.
Ee, merhabalar Hadise Hanım. Ee, iki bin üç yılından bu yana hayatınızı en çok etkileyen, sizi değiştirdiğini düşündüğünüz albümünüz hangisi?
Merhaba.
Hı.
Son albümüm.
Neden?
Albüm çıkınca, e, senin programın çıkınca da aynı şeyleri söylemiştim. Tekrarlayacağım. Çünkü ilk defa e, bir albümün her şeyiyle ilgilendim. Baştan sona kadar. E, mixlerde sabahtan, biz sabahtan geceye kadar, ondan sonra iki üç gün devam ettim ve her şeyi, her şeyde son kararı ben aldım. Bu yüzden bu albüm benim bebeğim sayılır. Ee, çok emek harcadım bütün besteci arkadaşlarımla ve ilk defa kendimi çok kuvvetli hissettim bir albüm yaparken. Hakikaten böyle şarkılarımı dinlerken evet ya ben bunu kendim için başardım dedim. Tamam, sevenlerim şarkıları duymamıştı ama ben aynaya bakıp evet bu sefer ben bunu başardım dedim ve benim için en önemli şey buydu.
Ama zaten yani şimdi bir sinema filmi yapıyorsun. Aslında size de sormam lazım ama reklamdan sonra da size sormuş olayım. Soru baki kalsın. Ee, bu film size ne kazandırdı diye. Yani çünkü bir sinema filmi yapıyorsun, birisini canlandırıyorsun. Uçmak ekstra güzel olabilir. Öyle bir şey yaşamış olabilirsin, para kazanıyorsun öyle. Bir film daha arka tarafa atmış olabilirsin öyle bir sürü şey. Ama başka bir şey kazandırıyor olması lazım. Yani öteki taraftan hiçbir şey kazandırmıyorsa insani olarak bir sıkıntı var bunda.
Evet.
Robot gibi yaşarsın.
Doğru.
Albüm de öyle. Her parçada bulunuyorsun.
Doğru.
Her parçanın aşamalarını biliyorsun. Hepsini tek tek, sözleri tek tek, sözleri tek tek oynuyorsun. Bu olmaz buraya böyle böyle diye.
Aynen.
Sonra albüm bitiyor, müzik bitiyor, ruh, her şeyi karşı tarafa veriyorsun. Sonra bakıyorsun hiçbir şey almamışsın. Ya almamışsın olur mu ya? Hani bundan sana bir şey kalması lazım gerçekten de. E sana bu son albüm işte demek ki gururla söyleyebiliyorsun. Son albüm seni en çok değiştiren albüm olmuş.
Evet.
İyi yönde.
İyi yönden aynen.
Peki Denizciğim çok teşekkür ediyoruz. Antalya'ya selamlar, sevgiler herkese.
Teşekkürler.
Beyaz Show'da sırada reklamlar var. Reklamlardan sonra Bora Uzer bizlerle beraber olacak arkadaşlar.
Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.